Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn emma ba'd. İbn-i Useymin ve talebesinin batıl fetvaları. لَوْ كَانَ وَلِيُّ الْاَمْرِ فَاسِقًا, İbn-i Useymin diyor. Velil emr fasık biri olsa, yeşrabul hamr, içki içse, ve yezni, zina yapsa, ve yalutu, Lut kavminin iğrençliğini yapsa, ve yazlim, zulmetse, ve yef'alu kullel munkar, bütün münkeri yapsa, yine ona karşı çıkmak caiz değildir diyor. İllel küfür. Küfür değil de, küfrün dışında her türlü iğrençliği yapsa, kullel munkar, her türlü pisliği, iğrençliği yapsa ona karşı çıkılmaz diyor. Başka bir fetvasında İbn-i Useymin diyor ki, Velil emre beraber cihada çıksan, Velil emre her gün birisini çadıra çağırsa, her gün bir kadınla çadırda zina yapsa, onunla beraber diyor cihad edersin, ona karşı çıkılmaz diyor. Onun talebesi Abdülaziz diyor ki, Velil emr her gün nisfu saati, her gün yarım saat canlı yayında zina yapsa, yezni, canlı yayına çıkıp zina yapsa velil emr ve yeşrabul hamr, içki içse yarım saat, bir saat olsa belki hüküm değişir ondan yanında. Diyor her gün velil emr bunu yapsa bile diyor ona karşı çıkamazsın. Ondan sonra ne getiriyor? Hadis getiriyor. Ve in celada zahrak ve ahaza malek. Sırtına da vursa, malını da alsa ona karşı çıkamazsın. Bu iğrençliği görüyor musun? Bu Suud'un selefileri. Birisi öldü, birisi yaşıyor. Ne diyor? Her gün birisini hanım diyor haymeye, çadıra çağırsa, onunla zina yapsa diyor. Yani bir gün onun hanımını çağırsa, bir gün diğerini hanım çağırsa, yani bir senin hanımını Velil em çadıra götürse, bir gün kızını götürse, bir gün halanı, bir gün teyzeni çağırsa bir şey demeyecek misin? Ne diyor bundan sonra? Hadis getiriyor bu iğrenç bu sol selefileri. Hadis var diyor işte. Hadis olduğundan dolayı her türlü şey yapsa diyor karşı çıkılmaz. Getirmiş olan hadis hangisi? Ve in celada zahrak, sırtına vursa. Burada diyor mu yani senin hanımına zina yapsa? Hayır. Ne batıl kıyas ediyorsun? Hadis biraz zayıf. Onu birazdan söyleyeceğim ama getirmiş olduğu hadis bile onlar delil olmuyor. Ve ahade malek. Malını alsa diyor. Senin karını alsa demiyor bak dikkat edersen hadis. Senin çocuğunu alsa demiyor. Bir gün senin kızınla zina yapsa, bir gün senin hanımla yapsa, bir gün onun kızıyla, onun hanımıyla, onun bacısıyla, onun teyzesiyle yapsa demiyor.
Siz öyle iğrençsiniz ki ne hadisleri anlıyorsun bir kere bu hadisi rivayet edenler bu muhaddise bu hadisler hakkında demiş ki zayıf bir kere. Ali İbni Medini kimdir? Muhaddislerin büyüklerinden. Zayıf demiş. Yahya İbni Ma'in büyük muhaddislerden. İmam Ahmed bin Hanbel'in övgüyle bahsetmiş olduğu Yahya İbni Ma'in'den daha iyi bilen kimsenin olmadığını anlatan Ahmed bin Hanbel'in en yakın arkadaşı. Hadis zayıf diyor. Yahya İbni Kattan hadis zayıf diyor. İki tane Suud selefisi kalkıp diyor ki bu hadis sahihtir. Her türlü iğrençliği yapsa diyor veli emre karşı çıkamazsın. Bunu söylemenin sebebi nedir? Türkiye'de bunların öğrencileri var. Daha geçen bir link attılar Telegram'dan. Ben de katıldım. Benim ekran resmimde inül hukmu illa lillah yazıyor. Adam bunu gördü. Ondan sonra hemen başladı sövmeye. Bir sürü dinleyenler var. Sol selefileri bunlar. Bir sürü cemaatin adamlar belki derse katılmışlar. Beni de eklediler. Diyor ki bazı insanlar inin hukmu illa lillah diyerekten velil emrileri tekfir ediyorlar. İşte diyor bunlar hariciler. Ya sırf ekranımda inül hukmu illa lillah. Bu kadar tahammülsüz insanlar bunlar. Oradan söz hakkı istiyorsun, söz hakkı da vermiyorlar. Her türlü sövüyor, işte hakaret ediyor. Ondan sonra dersin devam ediyor. Bu zina yapanlar bunlar velil emr dediğin insanlar var ya, ahirette Allah Azze ve Celle وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ وَلَا يَزْنُونَ. Zina yapmazlar. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ يَلْقَى أَثَامًا. Kim bunları yaparsa büyük bir azapla karşılaşır. يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kıyamet gününde azabı kat kat olur. Zina yapsa, şunu yapsa, Lut kavminin iğrençliğini yapsa bir şey olmaz öyle mi? Bunlar velül emr, bunlar Müslümanlar öyle mi? O sizin şeyhleriniz, İbn-i Useyminleriniz, batıl ehli hocalarınız sizi kurtarmayacaktır. İşte şeyhin bir fetvası var. Allame İbn-i Useymin böyle fetva vermiş. O fetvalar sizi kurtarmayacak. Şeyhleriniz sizi kurtarmayacak ahirette. Yudâ'af lehul azâbu yevmel kıyameti. Kıyamet gününde azaplar kat kat olacak. Ve yahlud fihi muhane. Orada alçaltılmış bir şekilde sonsuza değin, sonsuz kalacaksınız. Öyle mi velül emr? Her türlü iğrençlik yapsa canlı yayında bir şey olmaz öyle mi? O şeyhlerinizin o iğrenç fetvalar sizi kurtarmayacaktır.
İlla men tâbe. Tövbe ederse hariç. İlla men tâbe ve âmen ve amile amelen salihan. Tövbe edip iman edip salih amel işlerse ayrı. Ama bunları yapmadan ölürse her gün yarım saat dediğiniz o adamlar iğrençliği yapacak. Her gün birisini çadıra çağıracak, iğrençliği yapacak. Zina yapacak, içki içecek, Lut kavminin iğrençliğini yapacak. Bunlar velül emr, bunlar Müslüman liderlerimiz, öyle mi? Bunlar sizin Müslüman liderleriniz. Bizim Müslüman böyle Müslüman liderlerimiz yok. İnni li'amelikum minel qalin. Lut Aleyhisselam dediği gibi. Ben sizin bu amelinizden iğreniyorum. Tiksiniyorum. İnni li'amelikum minel qalin. Sizin bu fetvalarınızdan da, bu şeyhlerinizden de, bu iğrenç sözlerinizden iğreniyoruz. Nauzubillah. Minel kufri vel fusuk vel isyan.